Merhabalar Serhat Hocam.
Merhaba, nasılsınız Ezgi Hanım?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim ben de.
Öncelikle sizin okuduğunuz bölüm, yani bilişim, e, bilgisayar ve öğretim teknolojileri eğitimi bölümü olarak geçiyor.
Evet.
E, nedir tam olarak? Nasıl bir eğitim alınıyor?
Şimdi e, daha çok BÖTE olarak biliniyor.
Hı
E, genellikle eğitim fakültelerinde e, dersimiz var. Eskiden çok, e, yani pek çok üniversitede eğitim fakültesinde BÖTE yani bilgisayar ve öğretim teknolojileri eğitmen eğitimi olarak bölüm vardı. Ancak son yıllarda e, takip eden arkadaşlarımız varsa, e, yine bilgisayar öğretmenleri ya da olmak isteyen öğretmenlerimiz, atama sayıları ciddi oranda düştü.
hı hı. Hı
E, hani teknoloji çağındayız ancak bu geçtiğimiz e, iki bin yirmi bir yılında atama sayısı toplam yirmi bin kişi içerisinde elli elli beş kişi, yani bu civarda bu kadar düştü. E, eskiden çok daha fazlaydı. Yani ben iki bin altı yılında üniversiteden mezun oldum. bin beş yüz iki binlerin aşağısına düşmüyordu.
hı.
En çok atama yapılan branş. Hatta ondan öncesinde çok daha fazla ihtiyaç vardı. Diğer bölümlerden elektrik, elektronik öğretmenliği mezunlarından bile bizim alanda e, atamalar yapıldı.
Bölümden mezun olduğunuz zaman şimdi konuşacağımız konulara geleceğiz. İşte kodlama, robotik uygulamalar, programlama gibi konular aslında bugünkü konumuz olacak ama mesela mezun olurken siz bunların hepsini öğrenmiş olarak mı mezun oluyorsunuz yoksa ayrı bir eğitim almak gerekiyor mu? Oradan başlayıp sonra da asıl konumuza girelim. <laughs>
Ya şimdi şöyle bir e, handikap var. Son sınıfta stajyer öğrencilerimiz geliyor. Bizim okulda anlattığımız ya da gerçek hayatta e, uyguladığımız şeylerin belki yüzde doksanını ya da doksan beşini bu arkadaşlarımız bilmiyorlar. Yani bu konuda şöyle bir sıkıntıları var. Okuldan mezun olduktan sonra hadi devlete atanırlarsa biraz hani e, kervan yolda düzülür misali zamanla bir şeyler oturabiliyor. Ama şimdi özel okulda çalışmak isteyen arkadaşımızın gerçekten eli kolu bağlı kalıyor. Ee, üniversite bunların kendilerini ciddi anlamda bu alanda geliştirmeleri gerekiyor. E, tabii e, mevcut durumda da müfredat buna uygun değil. Orada öğrendikleri içerikler buna uygun değil.
İşte e, biraz yeni mezun arkadaşlarımız bu konuda dezavantajlı diyebiliriz.
Ben sizden kodlama nedir, robotik uygulamalar nedir, ee, işte programlama, üç boyutlu tasarımlar dediniz.
Evet.
Bunlar nedir tam olarak? Biraz açabilir misiniz?
Şimdi tasarım kısmını ikiye bölebiliriz. Burada mesela e, birisi üç boyutlu tasarım kısmı, bu üç boyutlu yazılar vesaire giriyor. Birisi de grafik tasarım kısmı. Bu grafik tasarım kısmı bizim e, görsel sanatlar dersinden bildiğimiz çizimler olabilir.
Hı hı.
Tabii bunların bilgisayar ortamında işte Photoshop, InDesign gibi programlarla tasarlanması oluyor. Tabii bu konuda avantaj biraz daha görsel sanatlar e, alanında yetkinliği ya da işte yatkınlığı olan kişilerde.
Hı hı.
E, ben bu konuda zayıfım kendi adıma, yani bir grafik tasarım olsun, üç D tasarım konusunda zayıfım.
Hı hı.
Ama bir görsel sanatlar öğretmeni normalde çizdiği çok güzel bir sanat değerinde bir çalışmayı bilgisayar ortamına e, aktarabildiği zaman burada grafik tablet kullanabilir. Güzel çalışmalar çıkarabilir. Yine bu alanda yetenekli arkadaşlarımız varsa işte afiş tasarımları, grafik tasarımları, web tasarım, web sayfası tasarımları şeklinde güzel çıktılar oluşturabilir. Şimdi bu e, grafik tasarımın bir diğer ayağı da üç boyutlu tasarım dedik. Burada da üç D yazıcılar devreye giriyor.
Hı hı.
E, üç D olarak kendi ihtiyacı olan materyalleri tasarlayıp geliştirerek üç D yazıcıdan çıkarıp bir ürün halinde, yani bir ürün elde edebilirler. E, buradaki modellemelerin işte eğitim alanında çok büyük avantajları var. Çocuklara işte bir nesnenin farklı açılardan nasıl göründüğü ya da nasıl düşünmesi, bunu tasarlarken her açıdan bir nesneyi e, algılaması ya da düşünmesi gerekiyor. E, bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi burada bizim e, yapmak istediğimiz şey tabii çocuklara diyelim ki biz bir anahtarlık tasarımını gösterdik.
Hı hı.
Sonrasında bizim çocuklardan bekle, beklentimiz hadi bu anahtarlığın aynısını çiz değil de bu anahtarlığı çizdikten sonra kendi ihtiyacın olan bir tasarımı gerçekleştir. Yani bunu hayata dök, gerçek hayata dök. Buradaki en önemli kıstas bu olması lazım. Ee, mesela ne olabilir? Çocuk kendi kalem kutusunu yapabilir ya da ihtiyaç duymuş.
Hı
Ee, işte diş macununu her zaman sıkıyor çocuk. En sona geldiği zaman tüpün içinde bir miktar kalıyor. Bununla ilgili bir tasarım oluşturabilir. üç D yazıdan çıkarabilir.
hı.
Bununla ilgili kendi ihtiyacıyla ilgili ortaya bir ürün tasarlayabilir.
üç D tasarım hani hayatta kullanabileceği şeyleri daha teknolojiyle birleştirip uygulayabilir hale getirmek.
Evet. Evet, şu an yani üç D yazıcılar ya da üç boyutlu tasarımla ilgili yapılabilecek şeyler çok revaçta.
Hı hı.
Bununla ilgili İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin belki görmüşsünüzdür haberlerde.
Hı.
Üç boyutlu yazıcıyla ev tasarımları vardı.
Ne kadar güzel.
E, yine yani bu üç D firmalarıyla görüştüğümüz zaman onların söylediği şey önümüzdeki birkaç sene içerisinde bu e, otomotiv sektöründe özellikle yurt dışından işte yedek parça getirme olayı bitecek de mesela diyelim ki arabamızın sileceğinin kolu kırıldı.
Hı hı.
Bunu fabrikaya gittiğimiz zaman bizden işte arabamızın modeli aldıktan sonra yazıcıdan bunları çıkaracaklar. Yani burada ne olmuş olacak? Arka planda bir depoda ürünleri saklama gereği duymamış olacaklar. Yani sektör bu şekilde anormal bir şekilde ivmeyle evet büyüyeceğini tahmin ediyoruz.
Müşteri de elde etmiş sağlanacak.
üç D yazıcı hem yaratıcılık anlamında hem de insanların kendi ihtiyaçları doğrultusunda bir şeyler üretebilmesi adına çok e, önemli bir işlev var.
Çünkü aslında hem bir tasarım yapıyor orada, hem üç boyutlu haliyle çiziyor, sonrasında da onun çıktısını alıyor ve kullanıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kodlama diye başlayalım. Sonra da o diğer kısımlarına gelelim.
Evet, şimdi şimdi kodlama ve programlama kavramları var. Şimdi literatürde benim söyleyeceğim gibi olmasa da aslında bizim eğitim alanında bahsettiğimiz şey bu kodlama e, hazır blokların sürüklenerek işte bir e, veriler, bir görev oluşturup bu görevi yerine getirmesini sağlamak. Bununla ilgili Scratch tarzı işte e, Kodo sitesi tarzı uygulamalar var.
Hı hı.
E, bir de programlama kısmı var.
Hı hı.
Burada da metinsel programlama. Bakın bu dediğim şey literatürde farklı olsa da bizim eğitimde kullandığımız e, ya da bahsettiğimiz kodlamayla programlama arasındaki fark bu oluyor.
Hı hı.
E, ne zaman başlamalıyız? Biz eskiden diyorduk ki yani üç dört sene önce her öğrenci mutlaka işte kodlama yapabilmeli, bir programlama dili öğrenebilmeli diye. Ancak işte zaman geçtikçe bu söylediğimiz şeyin çokça, çok da gerçekçi olmadığını ya da ihtiyacımızı karşılamadığını gördük. Neden? Her çocuk işte ressam olması gerekmiyor. Yani tamam şimdi herkes İngilizce bilmesi gerekiyor ama şimdi hayatında hiç e, programlamayla e, uğraşmayacak birisinin de programlama dili öğrenmesi şart değil diye düşünüyoruz.
Mutlaka.
O da üç D ta-, yani tasarım becerisi iyiyse tasarım alanında geliştirebilir kendisini.
Hı.
Ya da bu işlerle hiç ilgisi yoksa sportif faaliyetlerde e, başarılıysa kendini o alanda geliştirmesinde fayda var.
Robotik kodlama bu e, hikayenin neresinde yer alıyor?
Evet, robotik kodlamada işte e, biz bu yaptığımız kodlama işlemine e, fiziksel olarak yani hayat vermek adına elektronik e, mikro denetleyici kartlar kullanarak yazdığımız kodlar sayesinde bu mik- mikro denetleyici kartlara çeşitli görev veriyoruz.
Hı.
Bunlardan işte en çok bilinen şeyler Arduino, belki duymuşsunuzdur. Bir ara çok e, büyük bir furya vardı. İşte herkes Arduino öğrenmek istiyordu. E, Biz tabii biz de başladığımızda herkes Arduino öğrensin falan diye başlamıştık her öğrenci. Tabii burada da şöyle bir sorun oldu. Şimdi herkesin elektronik bilmesine ya da her çocuğun elektronik dersi görmesine gerek yok. Hani kodlama belli bir seviyede, atıyorum okulda gördüğü müzik dersi kadar, resim dersi kadar hani farkındalık oluşturacak şekilde verilebilir.
Hı hı.
Ama şimdi robotik kodlamayı vermemiz için karşı tarafın bu işe gerçekten istekli, hevesli olması gerekiyor. Yani şimdi hiç elektronik becerisi olmayan birisi ya da hiç bu alanda ilgisi olmayan birisine de kalkıp bizim robotik kodlama vermemiz e, hem karşı tarafı sıkacak hem de bizim için zaman kaybı olacak.
O zaman robotik kodlamada bir ürün ortaya çıkıyor bir yandan da aslında. Doğru mu anlıyorum?
Evet. Evet, şimdi burada mesela hazır robot kitleri var. E, bunun haricinde elektronik bileşenler var.
Hı hı.
Bunları birleştirip işte çeşitli görevler yapabilir. İşte başlangıç aşamasından itibaren ledler yakabilir.
Hı hı.
E, işte sesler çıkarabilir. Otomatik kapılar yapabilir. İşte e, kullanıcıyı algıladığı zaman açılan otomatik kapılardan bahsedebiliriz. Ya da diyelim seraları var. Mini bir sera projesi geliştirip diyelim ki bitkiler ya da topraktaki nemin miktarı azalmaya başladığı zaman işte sesli olarak ya da işte internet üzerinden kendisine mesajla uyarı verebilir. Bunların hepsini düşünebiliriz. Yine bahsettiğimiz şekilde kendi ihtiyaçları doğrultusunda işte kullanıcılar ya da insanlar kendilerine bir ürün ortaya çıkıyorlar, çıkarıyorlar.
Hı hı.
Burada tasarımlarını da yani bağlantılarını da kendileri yapıyorlar, kodlarını da kendileri yap, yazıyorlar. Bu tabii ki e, insanlara güzel bir teşvik oluyor. Yaratıcılık adına güzel şeyler yap. Çok abartılı eğitimler vardı. Şimdi bir yerde e, robotik eğitim var. Gidiyorsunuz görüşmeye. İşte bu eğitimin sonunda benim çocuğum ne kazanacak? Hani buraya giden arkadaşlarımızın iç, için konuşuyoruz. Şimdi hedef kitlesine beş altı yedinci sınıf çocukları.
Hı hı.
Şimdi çocuklara biz mühendislik becerisi verdik diyorlar. Ee, çok da böyle bir şey yok yani, hayal satıyorlar gerçekte.
Hı hı.
Beklentimizin olmaması gerekiyor bu alanda ilgili. Burada tabii e, bu işin sonu da yok. Şimdi evim, evimde ben bu işlerle uğraşacağım dersek e, Ezgi Hanım, yüzlerce robotik kit var. Bunların bazıları beş on bin lira gibi fiyatları var. Şimdi bunları aldığımız zaman bizim hangi derdimize derman olacak beş bin liralık bir robotik set? Atıyorum bir yarışmaya hazırlanıyor olabilirsiniz Türkiye genelinde ya da işte yurt dışında bir yarışmaya katılabilirsiniz.
Hı hı.
Ama bunun haricinde bu kadar paraları vermek ne kadar mantıklı?
E, bunları da düşünmek lazım.
Siz ortaokulda zaten bunun eğitimini veriyorsunuz.
Ya ben ortaokulda da veriyorum. Ben öğretmen eğitimleri de veriyorum. Yani e, hem daha önce hizmet içi eğitimde verdik. Yine bu Öğretmen Yetiştirme Genel Müdürlüğü'nde hizmet içi online eğitimlerimiz var. Robotik ve Python üzerine video eğitimler var.
Hı hı.
Bunun haricinde kalkınma ajansları ya da özel kurumlarda da eğitim veriyoruz. Ama biz verdiğimiz eğitimde kimseye mühendislik becerisi verdiğimizi de iddia etmiyoruz. Yani insanlara bir farkındalık eğitimi vermeye çalışıyoruz.
Peki öğrenciler için bu durum nasıl oluyor? Kaçıncı sınıfta başlıyorlar? Bir böyle hani alt seviyede bir eğitimle başlıyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Ya şimdi kreşlere giderseniz ana sınıfında, hatta kreşte bile başlıyorlar.
Peki normalde hangi yaş grubunda başlaması gerekiyor? Mesela devlette sanırım beş ve altıncı sınıfta var.
Devlette beşinci ve altıncı sınıflarda dersimiz var. Evet, bilişim teknoloji dersimiz var.
Hı
Şu an mevcut müfredat için konuşuyorum. Pilot uygulama var. E, devlet kurumlarında belli bir seviyeden sonra belli bir seviyeye kadar. yedi ve sekizinci sınıflarda e, bilişim e, teknoloji dersi kalkıp teknoloji tasarım dersi başlıyor. Çocuk iki sene bu öğrendiği şeylere hiç dersini görmüyor.
hı.
Tabii kendi çabası olmazsa. Şimdi iki sene çok uzun bir süre. Bizim öğrettiğimiz şeyler de biraz çöpe gidiyor açıkçası. Sonra liseye geçmiş oluyor çocuk. dokuzuncu sınıfta, onuncu sınıfta görüyorlar. Sonrasında tekrar bir maraton başlıyor. Üniversiteye hazırlıkları var. Bu sefer çocuklar ister istemez kendileri kopuyorlar. Sonra üniversiteye gittikleri zaman işte şayet bilgisayar mühendisliği ya da elektrik, elektronik ya da yazılım mühendisliğini seçerlerse kendilerini biraz daha olayın içerisinde buluyor, buluyorlar ama yani iş işten geçmiş oluyor.
Peki ne boyutta bir eğitim veriliyor okullarda ve hani sonrasında mesela öğrencinin bir ilgisi varsa o, o iki senelik araları hani boşlukları nasıl değerlendirebilir? Gerçekten ben bunu yapmak istiyorum ve hani ileride de bu konuda bir şeyler yapmak istiyorum diyorsa. Çünkü ne seviyede verildiğini de bilmiyorum açıkçası. Onu da sormak istiyorum.
Ya seviye şu Ezgi Hanım, şimdi e, robotik diyelim ki kodlama yapıyoruz. Elimizde Arduino set var, işte e, böyle işte pinleri birbirine takıyoruz iğne iplikle oynar gibi.
Hı
otuz altı öğrenciniz ve iki saat dersiniz var haftada.
hı.
Bir öğrenciye ne kadar vakit ayırırsınız? İşte e, bunların hepsi Handikap biraz işte kodlama öğretmeye çalışıyoruz.
Hı.
İşte biraz uyanık çocuklar kendi başlarına bir şekilde ilerlemeye çalışıyorlar. Tabii çok başarılı öğrenciler de var. Setleri evlerine alıp uygulamak isteyen ya da çalışanlar var.
Hı.
İnternette bununla ilgili çok büyük kaynaklar var. Biz şunu yapabiliriz okullarda. Çocuklara bu işin nasıl olduğu ile ilgili farkındalık ya da temel düzeyde bilgi verebiliriz.
İlgisi varsa peki ne yapmalı o çocuk? Hani o aranın açılmaması, ondan soğumaması için.
Evet, kendi setlerini alıp yine internette, YouTube üzerinden olabilir. Bununla ilgili çalışmalar yapabilirler. Yani gerçekten e, bu alanda çok e, ben bir şeyler yapabilirim ya da çok hevesliyim diyenler varsa tabii özel dersler de alabilirler. Yani kurslara da gidebilirler. Şimdi burada ben tabii kurslarla ilgili yorumda bulundum ama bu hepsinin kötü olduğu ya da e, kursların boşa gittiği anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Ancak e, burada herkesin de kursa gitmesinin çok da bir anlamı yok.
Mutlaka.
Yani herkesin kodlama ya da programlama öğrenmesinin bir anlamı yok.
Hı
Ben bu anlamda ilgileri var. Evlerine aldılar setleri. E, bir yere kadar getirdiler, gidemiyorlar. Tabii burayı aşmak için işte internet de yetersiz kaldı.
hı.
Kurslara yönelip e, burada ilerleyebilirler. Biraz içselleştirmek lazım Ezgi Hanım. Şimdi diyelim ki e, birisi İngilizce öğrenmek istiyor. Şimdi bir İngilizce öğrenmek için buradaki e, yapı birbirine benzediği için söylüyorum İngilizceyi. Yani burada bir programlama dili öğrenmek, işte bir yabancı dil öğrenmek gibi.
Hı hı.
Ben atıyorum bir ay İngilizce kursuna gidip İngilizceyi öğrenebilirim. Sonrasında e, kurs bittikten sonra bu kursta yani öğrendiğim şeylerle ilgili hiçbir şekilde tekrar yapmazsam ya da çalışmazsam yaklaşık bir ay sonra öğrendiğim şeylerin yüzde sekseni yüzde doksanı çöp olur. Buradaki işte böyle, yani insanların artık e, bir programlama dili öğrenmek istiyorlarsa ya da işte üç D tasarım konusunda mı geliştirmek istiyor?
Hı hı.
Her gün diyelim ki üç D tasarım yapacak. Yani bunun lamıcımı yok. iki üç tane şekil çizip ya da nesne oluşturup tamam ben bu işi bitirdim derse kendisini geliştirmiş olmaz. Sadece o işi öğrenmiş olur. E, aynı şekilde programlama için de bir dil öğrenir gibi artık hayat felsefesi yapıp devamlı her gün bununla ilgili tekrarını yapıp pratiklerini yaparsa ancak bu şekilde kendilerini gerçek e, kendilerine bu şekilde işte e, öğrenmelerini gerçekleştirirler.
Hedeflerine de ulaşabilir. Öğretim modelleri, tasarım odaklı düşünme ve proje öğretimi başlıklarınız var sizin eğitimlerinizde de genelde kullandığınız.
Evet.
Bunlar nedir? <laughs>
Aslında oyunlaştırma üzerine bence bir başlı başına böyle bir canlı yayın yapmak lazım. Çünkü gerçekten çok önemli. Genel olarak olaya girersek, hani direkt eğitimin bir parçası değil de oyunlaştırmanın öneminin ne kadar olduğundan başlarsak.
Çocukların e, iletişim kurma, onlara yaklaşma araçlarımızın başında bu oyunlaştırma ya da oyunlar geliyor. Siz çocuklarla oyun oynadığınız zaman onlarla aranızdaki yaş farkını da köprüleri de atıyorsunuz. Tabii kendi yaşıtlarıyla oynadığı belki zevki alamaz ama sizden de farklı zevkler alır.
Hı hı.
Siz de çocuklarınızla vakit geçirdiğiniz için bununla ilgili haz alırsınız. Hatta bazen şöyle gelen velilerimiz oluyor. Hocam işte bizim çocuk gece gündüz oyun oynuyor. Nasılsın diye sorsak cevap vermiyor. Biz onunla iletişim kuramıyoruz diyorlar. Şimdi mesela o çocuğa gidip oynadıkları o bilgisayar oyunuyla ilgili e, konuşmak isterseniz, oyunla ilgili sorular sorarsanız çocuk size saatlerce oynadığı oyunu anlatır. Şimdi bu müthiş bir silah bizim için ama tabii biz bunu kullanmayı bilmiyoruz. Böyle bir silah olduğunu da bilmiyoruz. Eğitim açısından da bir şeyi kalıcı öğretmek için ya da işte e, onların ilgisini çekebilmek için biz oyunlaştırmadan faydalanıyoruz. İşte yaptığımız bu kodlama etkinliklerini de başlangıç kısmında oyunlarla öğretmeye çalışıyoruz.
Hı
Yani çocuklar kendi oyunlarını gel- geliştirmeye başlıyorlar. Bir sonraki aşamada bu robotik eğitimleri de tabii sıkıcı geleceği için çoğuna, e, özellikle beş ve altıncı sınıf düzeyi için konuşursak oyunla öğretme işlemi yapıyoruz.
hı.
Aslında tabii gizli öğrenme de yapıyoruz. Yani biz ön planda oyunlaştırma yapıyoruz ama atıyorum bir şeyi öğretirken e, diyelim ki uygulamanın menüsünü anlatmak herkes için sıkıcı olabilir ama şimdi bunu bir uygulama içerisinde oyunla orada kullanacağı bileşenleri kullanmaları sağ, sağlanırsa hem öğrenci öğrenme kalıcı olur. Yani oradaki menüdeki işte özelliğin ne olduğu belki ilgisini çekmez ama oyunlaştırmayla birlikte hem bunu öğrenir hem de çok eğlenceli bir şekilde eğitimini tamamlar.
Hı hı.
Programlama eğitimlerinde de bizim hedefimiz şu, diyelim ki biz işte gelen kişiye ya da öğrencilerimize e, Arduino'yu bağladık, bilet yaptık, tamam, şimdi bunu herkes yapabiliyor. Ancak bizim burada e, yapmak istediğimiz şu, bu öğrendiği beceriyi başka yerde nasıl kullanacak ya da günlük hayatta bir ihtiyacını nasıl giderecek ya da farklı bir problem üzerinde nasıl çözecek. İşte bunu yapabildiği zaman, yani taklit e, aşamasından çıkıp kendi ihtiyaçlarını çözüp kendi modellerine, e, robotik için de konuşuyorum, genel olarak da konuşuyorum, yaptığı zaman biz eğitimimizin amacına ulaştığını düşünüyoruz. Yani Mesela üç boyutlu e, eğitim vermiyoruz da işte tasarım odaklı düşünerek işte e, ihtiyacına yönelik ürün tasarlama.
Hı hı.
Üç boyutlu ürün tasarlama eğitimi. İşte robotik eğitim değil de e, Arduino ile işte elektronik ürün tasarlama gibi ya da bir ihtiyacını karşılama gibi.
Hı hı.
İleriki vadede vadede bu şekilde düşünüyoruz. Çocuk diyor ki işte biz hocam led yaktık ama şimdi ne olacak? Bundan sonra ne olacak? E, ne yapabilir?
Hı hı.
İşte okula gittiği zaman diyelim ki ya da iş yerine gittiği zaman e, telefonunu eline aldığı zaman evin ortalama sıcaklığına bakabilir. Bakın ortalama, o anlık da olabilir, ortalama da olabilir.
Hı.
Eve geliş saatine yakın e, baktı ki evin sıcaklığı düşmüş, klimasını uzaktan çalıştırabilir. İşte bizim aslında hedeflediğimiz şeyler bunlar. Yani olay bir led yakmaktan çok daha fazlası.
Lisede bir öğrenci daha hani üniversiteye girmemiş ya da ortaokulda böyle işte kodlamaya ilgisi var.
Evet.
Şimdiden başlayıp böyle yavaş yavaş ilerlese bile en nihayetinde.
Aşi, aşin, ya tabii aşinalık durumları var burada Ezgi Hanım. Hani hayatında hiç işte yabancı dil bilmeyen birisine mi işte Almancayı öğretmek kolay, yoksa İngilizceyi çok iyi öğrenmiş birisine mi e, Almancayı öğretmek kolay dersek Almancayı bilen için daha kolay.
Hı hı.
E, sıfırdan başlamayacak tabii ki ama o dili de öğrenmesi gerekecek. Hani mantığını sıfırdan almayacak ama dilin sözcüklerini, yapısını tekrar öğrenmesi gerekecek.
Hı.
İşte bizim e, burada yaşadığımız şey de bu.
Peki hocam, çok keyifli bir yayın oldu. Çok güzel bilgiler verdiniz bize.
Sağ olun. Ben teşekkür
Yayınımıza katıldığınız için, davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Valla fırsatı verdiğiniz için ben de teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Kendinize dikkat edin.
Kendinize iyi bakın.
Ben de çok memnun oldum.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
İyi geceler. Sağ olun.